Evet. Hayatımda ilk kez manikür, hatta kalıcı oje yaptırdım. Hayatımda bir ilk. Şöyle söyleyeyim. Benim tırnaklarım kare tırnaktı. İlk kez de V tırnak yaptım. Kalıcı ojenin duruşundan, inci toz mu diyorlar buna, ne diyorlar? Ondan çok memnunum. Hani görünüşü, yani şöyle uzaktan bakan ya evet güzel olmuş der. Fakat gördüğünüz gibi şurada birikintiler var. Onlar geçer mi? Hani duş aldıkça falan olabilir. Bir de bir şey yapacağım. Ne onun adı? Peeling de yapacağım. Tırnak peelingi. Herhalde büyük ihtimal geçer. Yani fena değil. Fiyatı uygundu çünkü. 230 liraydı şöyle. İnci tozu da eklettirdim ben. Manikür de yapıldı. Zaten tırnak etim pek yoktu. Canım hiç acımadı. Ben ilk kez yaptırdım. Acır diyorlardı. Hiç acımadı. Şöyle göstereyim. Görüntü olarak fena değil açıkçası ya. Benim kendi tırnaklarım zaten uzundu. O yüzden protez yaptırmadım ama protez de yapılıyormuş. Farklı yerler çok pahalı fiyatlar söylemişti. Bir deneyeyim burayı dedim. Memnun kaldım gibi. Öncelikle bir katman, hatta iki katman güçlendirici bir yağ gibi bir şey sürüyorlar. O çok parlak gösteriyor ojeyi. Onun üzerine kalıcı ojeyi sürüyorlar. Üzerine inci tozu, üzerine de işte glitter glitter ne yaptırmak isterseniz. Yani bayağı bir 5 katlı işlem falan oluyor. Yaptırmayı düşünen varsa dediğim gibi ben 230 liraya yaptırdım. Sorun olursa zaten yazarım yaptırdığım yeri. Ama şura çok güzel yapıyor Malatya'da dediğiniz bir yer varsa öneri de alırım. Belki bunu da yaptırmak istediğiniz yere gösterirsiniz. Öneri olsun diye. Şuraları tabii düzgün yapar o. <laughs> Diye paylaşıyorum.